Arkadaşlar merhaba, ben Osman. Bu videomda sizlerle yedi gün boyunca tuttuğum su orucu, açlık orucu, şifa orucunda vücudumda ne gibi değişiklikler hissettiğimi, ne gibi değişiklikler gördüğümü, nasıl faydalar gördüğümü her gün sabah ve akşam olmak üzere çektiğim ikişer adet video ile sizlerle paylaşmak istiyorum. Su orucuna başlamadan önce yüz nokta bir kiloydum. Ve bu sabah tartıldığımda su orucum bitti ve bu sabah tartıldığımda doksan nokta sekiz kiloya inmiştim. Yani yedi günde dokuz nokta üç kilo verdim. Amacım en başta bunu on gün yapmaktı. Fakat sonradan yedi güne indirdim. Bunun sebebini de altıncı günün akşamı çektiğim videoda anlattım. Sebebi de şuydu. Şimdi bu orucu kaç gün tutuyorsanız bir o kadar günde bir geçiş evresi, bir diyet beslenme yapmanız lazım. Eğer ben bu orucu on gün tutsaydım ondan sonraki on günlük geçiş devrem Ramazan ayına denk gelecekti. O yüzden yedi güne sınırlandırdım ve Ramazan ayına dört beş gün kala bu geçiş devresini bitirmek istedim. Şimdi hadi hep beraber gelin tuttuğum video günlüğünü izleyelim. Arkadaşlar merhaba, ben Osman. Rahmetli tıp doktoru biyolog Aidin Salih Hanım'ın Gerçek Tıp kitabında bahsettiği açlık orucu, şifa orucu, su orucu diye bir şey var. Bunu ben yaptığım uzun araştırmalardan, izlediğim videolardan, insanların tecrübelerinden sonra ben de denemeye karar verdim. Bunu bir gün, üç gün, beş gün, yedi gün, on gün, yirmi bir gün, kırk gün yapan, seksen gün yapan var. Benim niyetim on gün yapmak. on gün boyunca e, sadece su içeceğim, hiçbir şey yemeyeceğim. E, izlediğim videolardaki anlatılan tecrübelere göre ilk iki gün, üç gün açlık, baş ağrısı çekebilecekmişim. Ondan sonra ama vücut yağları yakmaya başlayınca bir enerji patlaması, bir kendini iyi hissetme hali olacakmış. Bakalım olacak mı? Bunu gün gün videolarla size aktaracağım. Amacım en başta kilo vermek. Çünkü yüz kiloya dayandım. Gerçi birazdan tartılacağım. Ee, kaç kilo olduğunu da göreceğiz. Sonrasında vücutta varsa hastalıklar inşallah bu oruç sayesinde yok olacak. Çünkü vücut e, katı gıda girmedikten sonra, vücuda bir gıda almadıktan sonra vücut önce glikozu yakar, sonra yağları yakar. Ondan sonra içerisinde hücre yapısı bozulmuş bütün hücreleri, bütün hastalıkları kendi kendine yemeye başlar. Buna da tıpta otofaji deniyor. Otofaji yapısı bozulmuş hücrelerin vücut tarafından yenmesi, bütün toksinlerin, her şeyin içerisindeki, vücut içerisindeki bütün e, kötü kalıntıların atılması, vücudun bunlara arındırılması demek. Benim hedefim on gün. Allah yardımcım olsun. Hadi şimdi gidip tartılalım. Bakalım kaç kiloyum.
Şimdi tartılıyorum. Bakalım kaç kiloyum. Görülüyor mu bilmiyorum. Ben size söyleyeyim. yüz nokta bir. Bakalım onuncu gün sonunda kaç kilo olacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, birinci günü bitirdik. Bugün e, biraz açlık çektim. Hala açım ama hani böyle dayanılmayacak bir açlığım yok. Önümüzdeki gün biraz daha zorlayacak insanların söylediklerine göre. Ondan sonra yağları yakmaya başlayınca böyle bir enerji patlaması olacak diyorlar. Şu an iyiyim. Çok da fazla da su da içmedim. Hani ihtiyacım olmadı. Bakalım önümüzdeki günler ne gösterecek. Sabah görüşmek üzere. Merhabalar arkadaşlar. yedi Nisan iki bin yirmi Salı bugün. Açlık orucumun ikinci günü. Biraz açlık var. Olacak tabii ki. Çünkü aşağı yukarı pazar akşamından beri hiçbir şey yemedim. Açlık var. Fakat hani böyle dayanılmayacak gibi bir açlık yok. Özellikle bu karantina günlerinde olması iyi oldu. Görelim bakalım. Allah yar yardımcımız olsun. Sonuna kadar devam niyetimiz. Arkadaşlar iyi akşamlar. İkinci günün akşamı. Su orucumun ikinci günün akşamındayız. İyi bir baş ağrısı çektim. Şu an biraz hafiflemiş gibi ama, ama dayanacağız. Bunun olacağını zaten biliyordum. <clears throat> İnsanların tecrübelerinden dolayı biliyordum böyle şey olacağını. Bakalım, açlık az. Yani olsa da olur, olmasa olur gibi ama baş ağrısı biraz e, sarstı diyebilirim. Moda geçiyor yavaş yavaş. Göreceğiz. Önümüzdeki günlerde ne göreceğiz bakalım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Ee, su orucumun üçüncü gününün sabahı. sekiz Nisan bugün. Çok ciddi baş ağrısı çektim dün. Hatta bu sabah, bu sabaha kadar çektim diyebilirim. Ama şu an geçti gibi. Geçiyor yani yavaş yavaş. Bu beklenen bir etkiydi. Bu e, vücudun iyileşmeye başladığının bir ibaresiymiş. Açlık var mı? Açlık yani yok. Yani böyle aman aman ölüyorum diye bir aç değilim. Ama bu da geçecek diye bekliyorum. Yazan da insanların tecrübelerine göre. Bakalım neler yaşayacağız daha. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar arkadaşlar. Su orucumun üçüncü gününün akşamındayız. sekiz Nisan Çarşamba. Açlık hissiyatı hiç yok denecek gibi. Baş ağrım geçti. Kendimi gayet iyi hissediyorum. Amacım on gün tutmak. Bakalım ne olacak. Şu an için gayet güzel gidiyor. Hiçbir problem yok. Suyu da çok fazla içmiyorum. Hani böyle iki üç litre gibi değil. Şurada bir litrelik bir Tupperware suluğum var. Onu bitiriyorum sadece. Ama o bile bitmiyor bazen. Ama gayet iyiyim. Yani faydalarını gördüğüme inanıyorum. Karnım dümdüz oldu. Göbeğim vardı biraz. Karnım dümdüz oldu. Bakalım. Sonunda tartılacağız. Bakalım ne kadar kilo vermişim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Su orucumun dördüncü günündeyiz. Açlık yok. Hala açlık yok. O baş ağrısı da gitti. Şu an kendimi gayet iyi hissediyorum. Zinde hissediyorum. Aynen videoda dedikleri gibi daha önce yapan kişilerin tecrübelerine dayanarak söyledikleri gibi gerçekten enerjik hissediyorum kendimi. Gayet iyi yani durum. Bir sıkıntı yok. Burada da uzaktan bağlantı işlerim var, onları yapıyorum. Gayet iyiyim yani. Bundan sonrasını göreceğiz hep beraber. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, dokuz Nisan Perşembe su orucumun dördüncü gününün akşamındayız. Hiç açlık hissetmiyorum. Gerçekten hissetmiyorum. Aksine kendimi çok enerjik hissediyorum. Aynen e, izlediğim videolardaki insanların anlattıkları gibi. Üçüncü günden sonra bir enerji patlaması. Gerçekten şu an kendimi çok enerjik hissediyorum. Hani çıksam iki saat arka arkaya top oynayabilecek gibiyim. Bakalım bundan sonra günler ne gösterecek. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Osman ben. Bugün on Nisan Cuma. beşinci günün sabahındayım. Hiç açlık hissetmiyorum. Kendimi gayet enerjik hissediyorum. Aynen tecrübeli insanların söylediği gibi. Kesinlikle kendimi çok iyi hissediyorum. Ufacık bir açlık bile yok. Bakalım önümüzdeki günler ne gösterecek. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba, Osman ben. Bugün on Nisan Cuma. Su orucumun beşinci günün akşamındayım. Kendimi gayet iyi hissediyorum. Kesinlikle açlık hissiyatım yok. Normalde bu akşam sadece açık ve şekersiz iki, iki fincan çay içtim su haricinde. Dediğim gibi her geçen gün kendimi daha iyi hissediyorum. Günden güne daha iyi oluyorum. Bakalım orucun sonunda nasıl olacak. Görüşmek üzere.
Merhaba. on bir Nisan Cumartesi su orucumun altıncı gününün sabahındayım. Kesinlikle açlık yok. Kendimi çok iyi hissediyorum. Aynen tecrübeli insanların söylediği her şeyi yaşıyorum. Çok iyiyim. Açlık yok. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. on bir Nisan Cumartesi akşamı. Yani su orucumun altıncı gününün akşamındayız. Değişen hiçbir şey yok. Kendimi çok iyi, çok enerjik hissediyorum. Açlık hiç hissetmiyorum. Bugün sadece sudan hariç bir fincan şekersiz çay içtim. Ve de su içtim. Başka bir şey içmedim. Ben bunu en başından beri on gün yapacağım diyordum. Fakat bunu yarın akşam, yani on iki Nisan'da bitirmeyi düşünüyorum. Pazartesi sabahından itibaren diyet beslenmeye geçmeyi düşünüyorum. Sebebi de şu. Çünkü bu su orucunu, şifa orucunu kaç gün tutarsanız bir o kadar günde geçiş evresi yaşamanız lazım. Diyet beslenmeniz lazım. on ikisini bitireceğim. on üçü itibariyle diyet beslenmeye başlayıp ayın on dokuzunda da bu diyet beslenmeyi bitireceğim. Çünkü ayın yirmi dördü zaten Ramazan. yirmi üçünde ilk sahura kalkacağız. İlk izlediğim video olan Doktor Murat İşçi'nin videosunda da bahsettiği gibi Ramazan'ın son haftasını da bu şekilde su orucu tutarak geçirmeyi düşünüyorum. Vücudumda inanılmaz değişimler olduğunu hissediyorum. Kendimi çok iyi hissediyorum. Zaten video en başta da söylediğim gibi yüz nokta bir kiloydum. Kocaman bir göbeğim vardı. Fakat şu an o göbekten eser kalmadı söyleyebilirim. Yani dörtte üç buçuğu falan gitti yani o göbeğin. Kalmadı. İnşallah pazartesi sabahı tartılacağım. Ve bunu da hep beraber göreceğiz kaç kilo olduğumu. Tabii vücudumdaki değişimleri de e, şu korona belası bittikten sonra yaptıracağım kan tahlillerinde de göreceğiz. Çünkü eski tahlillerim var. Onlarla birlikte karşılaştırıp göreceğiz. Ben kendimi çok iyi hissediyorum. Bu şu, su orucunun, şifa orucunun bana çok iyi geldiğini düşünüyorum. Yapmayı düşünenlere de tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere. Yarın sabah görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. on iki Nisan Pazar. Yani su orucumun yedinci gününün sabahındayım. Değişen hiçbir şey yok. Kendimi çok iyi hissediyorum. Çok enerjik hissediyorum hala. Açlık hissiyatım hiç yok. Biliyorsunuz dün akşam da bahsettim. Bugün benim su orucumun son günü. Çünkü önümüzdeki yedi günü de geçiş süreci olarak geçirip sonra Ramazan'a başlayacağız. O yüzden yedi günde bitirmeye karar vermiştim. Bunu da dün akşam söylemiştim size. Her şey gayet güzel gidiyor. Ben bunun çok ciddi faydalarını gördüğüme inanıyorum. Yapmayı düşünen varsa ilk iki günkü sıkıntıları dayansın. Ondan sonrası gerçekten çok güzel. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, on iki Nisan Pazar su orucumun yedinci ve son günün akşamındayız. Şimdi aynı şeyleri söyleyeceğim ama gerçekten açlık yok. Enerjim gerçekten çok iyi durumda. Kendimi çok enerjik, çok zinde hissediyorum. Yarın sabah son videomu çekeceğim, tartılacağım. Ve bakalım kaç kilo vermişim. Hep beraber göreceğiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, on üç Nisan Pazartesi sabahı. Birazdan su orucumu bozacağım ama önce bir tartıya geçelim. Bakalım ne kadar kilo vermişim. Oh, dokuz kilo üç yüz gram. Maşallah. Dediğim gibi gayet başarılı bir sonuç aldım. Görüşmek üzere. Bunu herkese tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, video günlüğümü izledik. Şimdi ne gibi sıkıntılar çektiğimi burada bir daha özetlemek istiyorum. İlk gün açlık çektim biraz. İkinci gün şiddetli bir baş ağrısı ama gerçekten iyi bir baş ağrısı çektim. Fakat buna asla ve asla ilaçla müdahale edilmemesi gerektiğini öğrendim. Çünkü bu vücudun iyileşmeye başladığının, vücudun içinde bulunduğu duruma ayak uydurmaya başladığının bir ibaresi, ibaresiydi. Ondan sonra hiçbir sıkıntı çekmedim. Zaten videolarımda da gün gün sabah akşam çektiğim videolarda bunları sizlerle paylaştım. Yani şunu söylemek istiyorum. Bu orucu yapmak isteyip de yapmaya çekinenler, acaba çok acıkır mıyım diyenler için sadece ilk iki gün zor. İlk iki gün. İki günden sonra inanın yani hiçbir zorluk çekmeyeceksiniz. Çünkü vücudumuzda zaten yeteri kadar depo var. Yağlar var. Ben bu süreçte yüz nokta bir kilodan doksan nokta sekiz kiloya indim. Tam dokuz kilo üç yüz gram verdim yedi günde. Buna devam etseydim herhalde doksan kilonun altına da inerdim. Fakat önümüz Ramazan. Ramazan, Ramazan'da da zaten genel olarak dört beş kilo veren bir insanım. Bunu yapmak isteyip de yapmayı düşünen herkese şiddetle tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, sıhhatle kalın.